Merhaba. E, hastalarım bana hocam peki siz kendinizi nasıl koruyorsunuz varislerden diye soruyor. E, şöyle, genellikle benim günüm sabah altı gibi başlıyor. yedi ya da sekiz gibi ameliyatlarımızı alıyoruz. Örneğin bugün öğleye kadar e, hastanedeydim. E, önce iki ameliyatımız vardı. Onları gerçekleştirdik. Vizitler, e, yine e, başka işler derken e, öğlen kliniğe gelebildim. E, klinikteki hayat devam ediyor. Hastalarımızı göreceğiz. Daha önce ameliyat ettiğimiz hastaların kontrolleri var. E, ve sonrasında akşama kadar devam eden bir süreç. E, bu dönemde genellikle hep ayakta oluyorum. Yani hastalarımı e, oturup e, muayene öncesi konuştuktan sonra muayeneleri, gerekirse ultrasonları yapılıyor. E, bu aşamada hep ayaktayım ya da oturuyorum. E, nasıl yapıyoruz peki? Nasıl koruyorum? Ve akşamın ilerleyen saatlerine kadar çalışma devam ediyor gün içerisinde. Ben kendimi nasıl koruyorum? E, öncelikle mutlaka e, mümkün olan her gün e, bir koruyucu varis çorabı giyiyorum. Diz altı varis çorabı. E, bunlar çok yoğun basınçlı değil. E, rahatlıkla kullanılabiliyor ve günümüzde çok gerçekten kaliteli çoraplar var. E, ben bunu ayakta çok kalan ya da çok oturarak çalışan bütün hastalarıma da eşime, dostuma tavsiye ediyorum yani. İkincisi, kilo almamaya çalışıyorum. Hayatımda mutlaka e, en az haftada iki gün spor dahil etmeye çalışıyorum. E, tüm bunlara dikkat etmeye çalışıyorum. E, onun dışında bilinçli olmak önemli. Hastalarıma tavsiye ettiğim her şeyi kendimde uygulamaya çalışıyorum.